Merhaba arkadaşlar, bir mod tanıtımıyla sizlerleyim. Bu mod tanıtımında biraz oyunun sesini fazla açmışım. O yüzden kusuruma bakmayın. Ve videonun tadını çıkarın. Evet. Merhaba arkadaşlar, Game Base'in bir mod tanıtımı bölümüne hoş geldiniz. Ve bu bölümde Mo Chickens modunu tanıtıyoruz. Yani tahmin edebileceğiniz gibi daha fazla tavuklar ekliyor oyuna. Ama çok havalı tavuklar var. Mesela şimdi başlayalım. Diamond Chicken, Gold Chicken, Iron Chicken, Gold Chicken ve diğerleri gibi. Bunları alıyorum çünkü ihtiyacımız olacak. Şimdi bunu alalım. Game mode yapalım. Evet, birazcık şey açalım. Size körlük ve yavaşlık veriyor. Ama öldürürseniz de hiçbir şey vermiyor. Ben diamond veriyor sanıyorum. Bir daha deneyelim. Belki hep çıkmıyordur. Bir daha. Diamond vereceksin. Senin adın Diamond Chicken. Ya tam vermiyor. Evet. Biraz hayal kırıklığı oldu bende. Ama yani, şimdi Coal Chicken'a bakalım. Bu ne veriyor vurunca? Slowness 2 veriyor. Ve öldürünce gene aynı şeyleri veriyor. Çok güzel. Şimdi Iron Chicken'a bakıyoruz. Bu vurunca Poison 2 veriyor. Ve öldürünce hiçbir şey ana. Oh shit. Hemen heal diyelim kendimizi. Ve şimdi Ugo motherfucker. Neyse. Lan! Bir yürü geç şuradan. Allah'ım. Evet, Enderman'in icabına baktım ve artık Gold Chicken'ı tanıtabiliriz. Oo, çok havalı gözüküyor. <laughs> Armor giymiş bir tavuk gibi gözüküyor. Ne veriyor? Blindness 2 veriyor. Ve öldürünce aynı şeyler geliyor.
Şimdi Lapis Chicken. Ya ben hepsini şöyle alayım. Tamam. Lapis Chicken. Bu da şey gibi Lapis'ten bir armor giymiş ve aa, yanlış yaptım. Efektlerini görmek istiyorum. Vur bana. Slowness 2. Bu kadar. Aa, dede bunlar bir şey olmaz. Tamam. Bildiği kadar. Tamam. Şimdi Redstone Chicken. Oo, bu ateş verir sanırım. Oo, evet. Ama speed 8 veriyor ve havalı bir şey. Öldürünce ama biraz saçma ya. Öldürünce de o materyalleri vermesi gerekir bence. Evet. Aa, şimdi Emerald Chicken. Oo. Ne veriyor? Nausea. Olamaz. En nefret ettiğim efekt. Başım ağrıyor böyle. Ama az süreli. Olamaz lan, bir git. Sevmiyorum seni. Ya bilmiyorum. Oo, Rainbow Chicken varmış. Neyse şunları bitireyim. Giant Chicken. Anam! Allah'ım! Ay! Ay, bu çok fena. Anay! Allah! Ay! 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 O ne ya? Şimdi Quartz Chicken. O bayağı havalı aslında Quartz Chicken. Bakalım neler veriyor. Speed ve Blindness. Pek iyi bir karışım değil. Ve bayağı da iyi vuruyor. Hop. Aa, evet. Şunları bitireceğiz. Cookie Chicken. Aa. O Nausea ve Speed veriyor. Du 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 du. <laughs> Aa, bak bunu bilmiyorum. Bu size iki tane sugar veriyor. Cookie Chicken. Olamaz. Şimdi Spawn Snow Chicken ne veriyor? Mining Fatigue. Ha, daha hızlı kazmanızı sağlıyor galiba. Hayır. Daha yavaş kazmanızı sağlıyor. Ve vurmaya da etkilemiyor tabii ki. Evet. Of, niye böyle? Clay Chicken. Team. Team Chicken. Team. You motherfucker. Slowness 2, Mining Fatigue 3 ve Blindness 3 veriyor.
Şunu atıp o o o o o tamam. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8, 9, 9. Sırada Rainbow Chicken var. Aman tanrım! What the hell? O Blindness ve Nausea. Evet, çok kötü bir şey veriyor. Ya Rainbow'dan yani ben şey gibi ne? Oha! Oha, o ne? Aha, ne spawnladım ben de? Ender Chicken mı bu? Oha, o ne? Allah'ım! Allah'ım, weakness 4 veriyor. Allah'ım kaç. Allah'ım, bu sizi öldürür gerçekten. Hiçbir şeyiniz yoksa geberirsiniz. Ender Chicken'dan korkun. Skeleton Chicken, Creeper Chicken, Beefy Chicken, Glowing Chicken, Blazing Chicken, Enchanted Chicken. KFC dükkanına döndü. Aa, o fırlatıyor. Aa, aa. Aa. O ne lan? Karşıda bir şey var, bir dakika. Modan sonra bir gidip bakayım oraya, hiç görmedim ben öyle. Hiç oynamıyorum ama. Tamam. Olamaz, şimdi Creeper Chicken. Evet. Şey yapılacağı gibi, beklenebileceği gibi patlıyor. Aha! Aa aa! Slowness 4 verdi. Aa! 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 Oğlum anlamıyorum ya. Normal inek öldürmüyor. Bu yani inek saldırmıyor. Şey nasıl saldırıyor? Ve o kadar vuruyor. Aa, aa. Glowing Chicken. Oo! Şey gibi bunu mağaraya sürüklersiniz. Şey gibi yürüyen bir torch gibi. Ve kırınca glowstone sesi yapıyor. Blazing Chicken ve kesinlikle ateş açıyor galiba bu. Ateş yapıyor sanırım. Evet, ateş yapıyor ve slowness 4 veriyor. Şu an ölebilirim. Büyük ihtimalle. Galiba öleceğim. Hop. Artık değil. Ve son neymiş bu? Enchanted Chicken. Vay canına. Nausea! Olamaz. Ama kısa bir süreliğine, o yüzden başım ağrımaz. Hayır, başım ağrımaya başladı. Oh. Evet, bu kadardı. Şimdi Blazing'imize geçebiliriz. Beğenirseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Ve kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ama şurası ne?
Burası ne lan? Bir modda mı eklendi burası? Böyle bir biyom yok. Böyle bir biyom yok. O kastı. Bunların içinde bir şey var mı? Yok. Ne abi burası? Bunlar kule gibi. Kule mi gerçekten? Evet, dediğim gibi beğenirseniz like ve yorum atmayı unutmayın ve kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bup, bup.